Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide Japonya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Özellikle geçtiğimiz bölümde siz değerli izleyicilerimiz, siz değerli vekillerimizden belli bir beklentim vardı. Bu beklentide ülkenin ileride kuracağı stratejilere yönelik bazı planlarla ilgili öneriler sizlerden beklemiştim. Sizler de bu önerileri vekillerimiz olarak, Japonya vekilleri olarak yorumlarda gerçekleştirdiniz. Ben de bunlardan e, en sevdiğimi bugünden itibaren, bir vekilimizden gelen öneriyi bugünden itibaren ülke yönetiminde, Japonya yönetiminde hayata geçireceğim ve belki de önümüzdeki üç dört bölümde politikamız tamamen bunu uygulamak üzerine olacak. Nedir bu politika? bin dokuz yüz dört yılında Japonlar Rusları mağlup ettikten sonra Japon İmparatorluğu'nun söylediği bir söz var. Asya Asyalılarındır diye. Yani şu anda mesela Fransız Çin Hindi topraklarında, Myanmar'da, Vietnam'da vesaire Fransızların hakim olması ya da Hindistan topraklarında halen Britanya Hindistan'ı adında bir devletin bulunması, bunlar hep Asya Asyalılarındır politikasına, Asya Asyalılarındır ee, düşüncesine tamamen ters şeyler. Yani bizim öncelikle Fransızları Fransız Çin Hindi topraklarından atmamız, sonrasında da Hindistan topraklarını ele geçirip ister kendi elinde tutmamız, istersek de orada Hindistan adında Asya'ya ait yeni bir hükümet kurmamız gerekiyor. Çünkü biz Asya'nın inci gibi topraklarından bir tanesi olan Hindistan coğrafyasında Britanya ismini her ne kadar ona bağlı olmasa da görmek istemiyoruz abi. Böyle bir şey olmaz. Asya Asyalılarındır. Normalde geçtiğimiz bölüm artık tamam Entente'den kopmuyoruz, Entente bizimdir vesaire diye bir karar vermiştik ama hükümetlerde her zaman ülkenin geleceği ve bölgenin çıkarları için böyle karar değişiklikleri olabilir. Sizlerden gelen bir öneri sonucunda da Asya Asyalılarındır politikasını bugünden itibaren hayata geçiriyoruz kardeşim. Dolayısıyla e, şöyle bir planım var. Bu planı önümüzdeki belki sekiz on sene içerisinde gerçekleştiririz bilmiyorum ama Fransızları ittifaklıktan kovacağız ve Ruslarla beraber kalacağız bu ittifaklıkta. Yani Asya Asyalılarındır evet ama Rusları da Asya'dan sayabiliriz. Sonuçta kendileri de uzun bir süredir Asya'da var olan bir devlet. Dolayısıyla e, kendileri de bir boğazıma takıldı abi. Tükürüğüm boğazıma takıldı. Çok değişik. Dolayısıyla kendileri de bir Asya devleti sayılabilirler. Bu sebeple Fransızlarla sorunum olduğu kadar kendileriyle bir sorunum yok. Kendileriyle var olan müttefikliğimiz kaldığı yerden devam edebilir. Videoya geçmeden önce bir like atmayı unutmayın dostlar. Bunlar tabii kanalın önerilmesi için vesaire son derece önemli. Bu yüzden aşağıdan bir like bırakabilirsiniz. Şimdi biz biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde Çin'e karşı savaş hazırlıklarımızı tamamladık. Bütün sınırlara on biner ordular olmak üzere yüz altmış bin yüz seksen bin ordu civarında arasında bir orduyu şu anda Çin sınırlarına yerleştirdik. Zaten hali hazırda çok büyük bir güç kaybı yaşamış bir devletten bahsediyoruz. Bu saatten sonra da herhalde bize karşı koyamazlar diye tahmin ediyorum. Bu sebeple rahat rahat göğsümü gere gere savaşımı kendilerine ilan edeceğim. Şöyle bir mallar yatırımı da yapalım. Bu arada e, ekonomik planımızı, finansal planımızı da unutmadım. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar önümüzdeki on sene içerisinde şu ekonomi haritasında gördüğünüz on beş adet toprak yüz bin ekonomi bandını geride bırakacak abi. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane toprak şu anda yüz bin ekonomiden fazla. Önümüzde sadece altı tane daha toprak var. Bunları da yüz binin üzerine çıkarmamız gerekiyor. Dediğim gibi Çin'le yapacağımız savaşta bir dakika. Bizim niye müttefikliğimiz bozulmuş? Usta bizim müttefiklik usta. Ya bizim müttefikliğimiz niye bozuldu? Entente niye dağıldı? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben böyle bir emir vermedim kardeşim. Entente niye dağıldı ya? Allah Allah. Neyse tamam, biz gene de Ruslarla ilişkimizi iyi tutalım. Aa, Ruslarla Fransızlar savaşa girmişler. Bir dakika lan, yoksa Asya ASYALILARINDIR politikasını Ruslar da mı tamamen uyguluyor? Ne güzel, güzel haber, tamamdır. Ben şimdi Japonya'yı halledeceğim. Direkt e, Fransa ile savaşa geçeceğim abi. Böylece Asya ASYALILARINDIR politikasını Fransızlara karşı da en sert şekilde göstermiş ve uygulamış olacağız. Gayet güzel. Şöyle hemen ilk saldırılarımızı gerçekleştirelim bakalım Çin devletine karşı. Çin savaşı sadece Fransa ile yapacağımız savaş öncesi bir antrenman gibi düşünebilirsiniz. Kendilerinin ekonomisi sadece yüz on altı bin ama Fransızlar bir milyonun üzerinde bir ekonomiye sahipler. Ruslar bir buçuk milyonun üzerinde bir ekonomiye sahipler. Biz de tabii bu çıtayı çok arttıran bir devlet olarak iki milyonun üzerinde bir ekonomiye sahibiz kardeşim. Şöyle bakalım ilk saldırılarımız nasıl olacak, nasıl gerçekleşecek. Gayet güzel. Harika bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim ama belli ki Çinliler de bizim savaş ilan etmemizden korkuyorlarmış ki sınırlarımıza bol sayıda ordu yerleştirmişler. Gayet aşikar. Normalde herhangi bir devletin sınırında bu kadar ordu barındırmazlar. Ama bizim sınırlarımızda çok sayıda ordu bekletmişler gerçekten de. Demek ki onlar da bizim kendilerine savaş ilan edeceğimize dair olan istihbaratı bir şekilde hükümetlerine ulaştırmışlar. Aramızda köstebek var. Aramızda köstebek var. Şöyle devam edelim bakalım saldırılara. Gayet güzel, gayet güzel. Evet, başkentlerinin önlerine kadar geldik zaten şu anda. Gerçekten muazzam bir ilerleyiş. Sadece iki turda, sadece iki tur içerisinde devletlerinin yüzde ellisini, yarısını elimize geçirmeyi başardık abi. Hani bizim için gerçekten muazzam bir başlangıç oldu. Bu şekilde devam edersek eğer en fazla on tur içerisinde Çin'le aramızdaki savaşı noktalarız gibi görünüyor. Şöyle devam edelim bakalım. Bütün topraklara saldıra saldıra ilerleyeceğim. Çünkü adamlar anlaşılan o ki bütün güçlerini benim sınırlarımda zaten yoğunlaştırmışlar. Benim sınırlarımdaki o e, direnişi aştıktan sonra geriye kalan topraklarda herhangi bir Çin birliğiyle fazla da karşılaşmayacağız gibi görünüyor.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi oluyor zaten şu anda. Gayet güzel abi. Şu anda yüzde altmış altılarını ele geçirmişiz Çin devletinin. Gayet güzel bir ilerleyiş. Böyle devam edelim abi. Şu anda Çin devletinin başkentinin de önlerine geldik. Orası düştüğü takdirde artık zaten Çin'in herhangi bir şansı yok. Masada da sahada da son derece kuvvetli olacağımız bir harbin zaferini şu anda ele alıyoruz. Şöyle devam edelim. Zaten bu saldırılardan sonra iki üç tane toprak kalacak. Evet, çok güzel abi. Sadece bir bölgede yenilgi yaşadık. Savaşta yaşadığımız ilk yenilgiydi. İlk cepheydi yenilgi yaşadığımız. Sorun değil. O zaten her taraftan akın akın ordularımız geldiği için nerede yenilgi yaşarsak yaşayalım arkadan böyle sürü gibi ordu gelmeye devam ediyor. O yüzden çok da sıkıntı çekmeyiz muhtemelen. Şimdi benim birinden askeri erişim izni almam lazım. Tibet devleti güçsüz bir devlet. Kendilerine en ufak bir para teklif etsem bile bize askeri erişim izni verirler muhtemelen. Kendilerine şöyle iki yüz doksan bin dukat vereyim. Bana askeri erişim versinler. Gayet güzel kabul ettiler. Harika. Şimdi yüzde seksen ikilerini ele geçirmişiz şu anda. Hindistan içerisinde de toprakları var bunların. Oraya da benim bir şekilde saldırmam lazım. Ya da şu anda bütün toprakları alabiliyorsam yeterli bana. Ki alabiliyormuşum, gayet güzel, tamamdır. Tamam, çıkabilirim bu savaştan. Geri kalan toprakları Fransızlarla ve Hindistan'la savaşırken almaya çalışırım. Şu anda almak istediğim topraklara, hedeflere ulaştım açıkçası. Bu şekilde bir barış antlaşmasını imzalıyoruz ve yirmi iki Kasım bin dokuz yüz otuz beş itibariyle bölgede on yıllardır sürekli olarak istikrarı bozmuş olan bir devleti biz Japon devleti olarak üstümüze sorumluluk da alıp ortadan kaldırıyoruz, yok ediyoruz abi adeta. Aa bir dakika, dur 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 dur. Bu sefer dur bak, şu anda tam eğer barışı imzalasaydım kafayı yiyordunuz büyük ihtimalle. Ama siz kafayı yemeden yanlışı düzelteyim hemen. Hemen düzeltiyorum. Bu iki toprağı geçtiğimiz savaşta almayı unuttuk. Bu sefer almamız lazım. Şöyle büyük bir ordu gönderelim. Anlaşılan orada direnmeye devam edecekler gibi görünüyor. yirmi binlik bir birliğimi Haikou toprağına gönderdim. Başarılı oldu. Sanya toprağında aldık. Tamamdır. İşte şimdi barışabiliriz abi. Bütün topraklarını alıyorum ve savaştan ayrılıyorum. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Çin devletini çok büyük bir zaferle mağlup etmiş bulunmaktayız. Bizim için gerçekten güzel bir zaferdi. Gerçi karşımızdaki devlet o kadar güçlü büyük bir devlet değildi. yüz binden biraz fazla ekonomiye sahip bir devletti. Şimdi ise artık ekonomisi bin yedi yüz. Yazık lan adamlara. Ekonomileri bin yedi yüze kadar düştü. Zamanında şurada Kore sınırlarında bizim korktuğumuz aman saldırmasın aman saldırmasın diye kendimizi sakındığımız Çin şu anda bin yedi yüz ekonomili devlet bile sayılamayacak bir ülke halinde yani. Gerçekten inanılmaz abi. İşte dengeler nasıl değişiyor? Dengeler nasıl değişiyor değil mi? Zamanın süper gücü şimdinin neredeyse yok sayılan bir devleti haline gelmiş. Yani dengeler böyle kardeşim, yapacak bir şey yok. Eğer sen bu bölgede, benim bölgemde Asya'da istikrarı bozacak hareketler yaparsan ben de sana cevabını veririm sevgili Çin.
Bizim hep beraber Asya Asyalılarındır politikasını hep birazdan haykırarak uygulamamız gerekirken kendilerinin yaptığı bu hamleler, bölgedeki istikrarı bozmaya yönelik bu hamleler gerçekten bizi derinden üzdü ve bize gerekeni yapmak zorunda bıraktı. Dolayısıyla biz de gerekeni yaptık. Şimdi mallara verdiğimiz parayı keselim. Artık şu bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar uygulayacağımız ekonomik politikaya bence bir geçiş yapalım. Önce tabii bir asimilasyonları başlatalım bütün topraklarımızda. Hepsi en azından yüzde doksan bantlarına ulaşmalı. Gerisi bizi kurtarmaz yani. Bize geliş fiyatı o. Gerisi bizi kurtarmaz. En azından hepsi yüzde doksan bandına ulaşmalı. Gayet güzel, gayet güzel. Biraz daha devam edelim. Çok iyi. Az kaldı abi. Bu arada sadece yüz bin ekonomileri vardı ama bayağı da bir toprakları varmış aslında. Yani öyle az sayıda bir toprak değilmiş. Hani asimile ederken anladım. Bayağı da bir toprak varmış. Bu adamların neden sadece yüz bin ekonomisi vardı hiç bilmiyorum gerçekten. Bayağı yani bu kadar çok toprağa göre düşük bir ekonomileri varmış gerçekten de. Şurada tamamlanmamış hala bazı asimilasyonlar var. Buradaki orduları çekmemişim, ondan öyle kalmışlar. Bunları bir çekeyim hemen ben Tokyo'ya. Tamamdır. Şimdi bunları da tamamlayabiliriz. Evet, gayet güzel. Bu sefer tamamını başlattık galiba. Aynen öyle. Geriye kalanların hepsi yüzde doksanın üzerinde. Şimdi bin dokuz yüz kırk beşe kadar uygulayacağımız Japon ekonomik politikasına geçiş yapıyoruz. Dediğim gibi en azından on beş adet toprağı yüz bin ekonominin üzerine çıkarmak adına gerçekleştirmek istediğimiz bir hedef bu bizim. Hemen şimdiden bugünden başlangıcımızı yapalım bakalım. Manuel ekonomik yatırımlarımız da gayet güzel. Japonya, Haikou ve Japonya toprakları, yani iki tane toprağın ismi yok, o yüzden direkt Focus Japonya olarak geçiyor. Haikou toprağı diyelim biz buna. Haikou planı diyelim. Şu anda Haikou planı içerisindeyiz, üzerindeyiz. Bu üç toprak da yüz binin üzerine çıktığı takdirde, e, yüz binin üzerinde olan toprak sayımız dokuza yükselecek. Pardon. on ikiye yükselecek. Şu anda dokuz zaten, evet doğru. Şu anda zaten dokuz. Bu toprakları da yaptığımız takdirde on ikiye yükselecek ve geriye sadece üç tane toprak kalacak abi. Gayet güzel. Japonya toprağı şu an zaten seksen bin ekonomiye ulaştı. Yani Japon ekonomik programı gayet başarılı bir şekilde ilerliyor şu anda. Ama paramız biraz bitmiş gibi görünüyor. Şöyle yatırımları birazcık azaltalım. Tamamdır, gayet güzel. Paramız birazcık biriksin, tekrar başlayalım. Tamamlanmamış veya düşük kalmış bazı asimilasyon işlemleri var. Bunları yeniden yüzde doksanın üzerine çıkarmamız lazım. Her bir toprak yüzde doksanın üzerinde olacak. Bu bizim için bir kuraldır adeta. Evet, gayet güzel. Bak yine var mesela birkaç tane. Tamamdır, bunları da başlattık abicim, gayet iyi. Tekrar da ekonomi haritamıza dönelim. Enflasyon da çıkmış zaten. Biraz daha ekonomik yatırım gerçekleştirelim. Bu toprak büyük ihtimalle bu yatırımla beraber yüz bini geçecek Japonya toprağı. Şuradaki toprak. Bakalım. Evet abicim, yüz bini geride bıraktı. Şimdi sıra Haiko'da. O da bu büyük ihtimalle yatırımlarla yüz bini geride bırakacak. Evet, o da yüz bini geride bıraktı. Geriye sadece Focus Japonya toprağı kaldı. Onu da bitirelim hemen.
Evet, çok güzel. O da yüz bini geride bıraktı abicim. Gayet güzel. Şu anda yüz binin üzerindeki toprak sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hayır, on bire yükselmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet abi, on bire yükselmiş. Ben on iki zannediyordum. Neyse, dört tane daha toprak kaldı. O yatırımları da artık ilerleyen zamanlarda yaparız. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar bu ekonomik pl-, planı, programı tamamlamak için gerçekten çok vaktimiz var. Şimdi Fransa'ya karşı ilan edeceğimiz savaş için artık yavaştan hazırlıklara başlamamız gerekiyor bence. Ruslarla yeniden biz bir ittifaklık kurarım ve Entente'yi sadece Ruslarla Japonlar arasında yeniden canlandıralım. Yani içerisinde Fransa devleti olmadan kurulacak bir Entente'den bahsediyorum. Bunu Ruslarla gerçekleştirirsek gerçekten güzel olur. Evet, bu arada kim? Alman İmparatorluğu. Aa, şaşırtıcı. Evet, Almanlardan bana gelen bir savaş ilanı şu anda söz konusu. Bakın şu anda var ya, Dünya Savaşı çıkarmak benim iki dudağımın arasında. Dünya Savaşı çıkarabilirim şu anda istediğim zaman. Çünkü Alman Savaşı'na eğer Rusları da davet edersem ciddi bir Dünya Savaşı çıkmış olacak. Ama ben şimdi müttefiklerimi de düşünerek, yani Rusya'yı da düşünerek şu anda davet etmeyeceğim abi. Çünkü şu anda kendileri zaten Fransızlarla savaştalar ve Almanlardan, Avusturya'dan, yani bütün o Central Powers devletlerinden şu anda askeri erişim almış durumdalar. Eğer biz bu savaşta Entente'yi Central Powers'a karşı savaşa sokarsak ne olur abi? Ee, iyice zor bir duruma düşer Rusya diyeceğim de biz ne anlatıyoruz? Biz adamlarla müttefik değiliz ki. Nereye savaşa çağırıyoruz? Değil mi? <laughs> Doğru, bak ben bunu unutmuşum mesela. Bunu unutmuşum abi. Evet, bu arada benim param yok. O biraz sıkıntı. Neyse, başkentimdeki yüz altmış üç binlik orduyu direkt bu Papua Yeni Gine adasına ben bir desteğe göndereyim. Almanlar kısa süreli zaferlerinin sevinçlerini yaşasınlar. Aynen, geldi ordularım, tamamdır. Bu saatten sonra Almanlara <laughs> yani böyle bir şey yok, bir ümit yok abicim bu saatten sonra. Belki bu saate kadar birazcık ümit vermiş olabiliriz ama bu sondu. Şöyle hemen bütün topraklarını alalım Almanların buradaki. Zaten Avrupa Avrupalılarındır politikamız Almanların da buradan atılmasını gerektiriyordu. Zira Almanya'da bir Avrupa devleti ve Asya'da bir işi yok. Asya sizin sömürge yapmak için uğrayacağınız arka bahçeniz değil kardeşim. Öyle bir toprak parçası, öyle bir kıta değil kesinlikle Asya. Bu arada medeniyetimiz refah açısından şu anda altın çağını yaşıyormuş. Gayet güzel bir haber. Şimdi Almanlara iyice bakalım şöyle. Bu bölgede başka herhangi bir toprakları var mı Asya'da? İran'ı alabiliriz mesela bak. İran'ı Almanya'dan koparabiliriz. İran'da Asya'nın bir toprağı ve Almanya'nın orada bir işi yok. Yani İran toprakları, İran coğrafyası Almanya'dan koparılmalı, kurtarılmalı kesinlikle. Bu yapmamız gereken bir hamle. İran'la Pers'le barış antlaşmamızı imzalayalım. Filipinler de bize savaş açmış. Şu anda değil. Şu anda değil. Şu anda kendileriyle. Aa, barışı da kabul etmiyorlar. Bak sen şunlara. Bak sen şunlara.
Yani başımda zaten o kadar iş varken bir de bu Filipinlerle uğraşıyoruz. Gerçekten üzücü. Neyse bakalım, tamam, kendilerini fethedelim, bir kendilerine gelsinler. Eyvah, seksen bin orduyla girdiler. Dur dur dur. Bütün ordular gitti bizim usta, dur. Hepsini tahliye etmemiz lazım. Hepsini tahliye etmemiz lazım. Edemedik. Şu anda ülkede sıfır ordu var abi. Filipinler niye bu kadar güçlüymüş lan? Adamların yüz kırk üç bin ekonomisi var. seksen bin orduyla saldırmaya geldiler. Gerçekten inanılmaz. Yatırımlara verdiğimiz parayı bir keselim. Evet, Almanlar da yeniden saldırmaya başladılar aynı bölgeden. Tamam, param biriksin, halledeceğim hemen. Sıkıntı değil. Tamam güzel, param birazcık birikti ama ordu basacak bir nüfusum yok benim o bölgede. Şöyle bir şuraya bakalım. Koçi toprağından ordu basmak istemiyorum. yüz altmış bin ekonomiye sahip o toprak. Nereden basabiliriz? Evet, buralardan basalım, tamam. Gerçi oranın da ekonomisi çok yüksek. Buranın da çok yüksek. Akita'nın da çok yüksek. Nereden ordu basacağımı şaşırdım abi. O kadar bütün topraklarımızın ekonomisi iyi bir seviyede ki ordu basacak toprak bırakmamışlar bize. Tamam, şöyle normal topraklarımızdan ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim biz. Çok da zaten öyle büyük bir orduya ihtiyacımız yok abi. Almanları o bölgeden atmak çok da zor bir şey değil. Hatta bu kadarı yeterli bence. Toplayalım hemen orduları, çıkaralım deniz sınırlarına. Gayet güzel, gayet güzel. Şöyle topla çıkar, topla çıkar, haydi. Toplam kaç ordumuz olmuş bir bakalım. Abi ya Filipinler Allah aşkına git işine kardeşim ya. bin sekiz yüz orduyla çıkarma atmak ne ya? Boş boş işler ya. Boş boş işlerle uğraşıyorsunuz gerçekten. Hiç, hiç tasvip etmiyorum ben bu durumu. Filipinler benimle barışır mısın lütfen? Evet, nihayet abicim Filipinlerle barıştık artık. Başımızda sadece Almanya derdi var. Şimdi ben şuraya bir kale inşa edeceğim. Evet, gayet güzel. Hatta o kaleyi ikinci seviyeye de çıkaracağım. Bir yandan da nüfus yatırımları yapacağım. Tamamdır. Evet tamam, Almanların da bir gücü kalmamış gibi görünüyor zaten. Artık saldırılarımızı hızlandırabiliriz. Abi isyan çıktı ya. Vallahi isyan çıktı, şaka gibi. Yani görüyor musun işte, elin Avrupalısı geldi benim toprağımda, benim bölgemdeki istikrarı bozdu, isyan çıkarttırdı ya. Bu Avrupalılara güven olmaz acı. Bu Avrupalılara güven olmaz. Bunlara güven olmaz. Adam geldi burada karışıklık çıkardı gitti ya. İnanılmaz gerçekten. Şimdi ben bütün ordularımı toplasam kırk üç bin ediyor mu bu bölgedeki ordularım? Etmiyor değil mi? Evet, etmiyor maalesef. Geriden de bir çıkarma geliyor. Eyvah eyvah. Bir dakika şöyle yapalım. Ya Almanlar benim niye bu kadar zorladı be abi? Benim yine kendi topraklarımdan ordu getirmem lazım. Vallahi var ya, çok başım belaya sokuyorlar ya. Durduk yere başım belaya sokuyorlar yemin ederim. Hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Hiç gerek yoktu böyle bir atraksiyona. Durduk yere başımız şu anda belaya girdi Avrupalılarla. Yani kendilerine savaş ilan etmemesi lazımdı. Bizim onlara savaş ilan etmemiz lazımdı hazırlıklı bir şekilde ama kendileri bizden daha hızlı davrandılar ve çok iyi savaşıyorlar abi. Yani adamların ana toprakları ta ebesinin örekesinde olmasına rağmen burada bile o kadar iyi ordu sayıları getiriyorlar ki gerçekten. Yani hayran kaldım ya. Harbiden hayran kaldım. Avrupalılara karşı savaşmak zor iş abi. Vallahi zor iş. Nereden ne güç çıkaracakları hiç belli olmuyor Avrupalıların ama bu savaş hükümetimiz ve siz değerli vekillerimiz için bence güzel bir tecrübe oluyor. Bundan sonra Avrupalılara karşı savaşırken nelere dikkat edip nelerden kuşku duyacağımızı artık daha iyi biliyoruz. Oha.
Orduya bak. Adamlar iki yüz elli beş bin altı yüz orduyla gelmişler. Canımı sıktı şu anda bu durum benim. Çok daha fazla ordu toplamam gerekiyor benim şu anda. Bekle, çıkmayın Seul'den bir yere, bekleyin. Ben şimdi burada videoyu durdurayım. Şöyle çok güzel bir ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim abi. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çin'in sahil şeridinden ve Kore'den toplamda üç yüz binlik bir ordu topladık şu anda. Ve bu ordu bile yeterli olacak mı bu Almanlar için? Ondan bile şu anda gerçekten hiç emin değilim. Şöyle birazcık ilerlemeye çalışalım bakalım. Gayet güzel. Biraz onlar saldırsınlar. Tamamdır. Şu anda güçlerini iyice eritmiş bir vaziyetteler. Şimdi ben bu toprakları alacağım ve bu savaştan ayrılacağım. Çünkü başka bir çare kalmıyor gibi görünüyor. Yani Almanların gerçekten savaşa hazırlanmış olmasını, bu kadar hazırlanmış olmasını ben beklemiyordum. Ama kendileri bu bölgede bile iki yüz elli bin gibi ütopik bir sayıda orduyla gelebiliyorlarsa eğer, gerçekten iyi hazırlanmışlar veyahut da gerçekten de kabul etmek gerekir ki çok güçlüler. Ee, bunu kabul etmek lazım yani. Şuradaki iki toprağı alamıyorum maalesef. O biraz üzdü. Bu iki toprağı alıp çıkacağım artık. En azından savaşı kazandık diyebiliriz yani, değil mi? İki tane Alman toprağını alarak çıktık bu savaştan. Nereden baksanız yapılan barış antlaşmasına ee, şey riayet ederek bakarsak eğer biz bu savaşı kazandık. Sonuçta toprak alarak ayrıldık bu savaştan. Dolayısıyla zafer olarak sayabiliriz bunu da. Tam bir zafer değil, biraz kursağımızda kalmış bir zafer. Çok da kayıp verdik tabii. Yaptığımız ordu basım işlemlerinde vesaire çok fazla ekonomiyi heba ettik ama e, gerçekten bence bu bizim için bir zaferdir abi. Şimdi sırada Fransızlar var. Artık Fransızları bölgeden atmaya çalışacağız. Ben şimdi yine videoyu durduracağım. Yine ordu basım işlemlerine başlayacağım. Fransız sınırlarına ordularımızı yollayacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplamda beş yüz binin <clears throat> biraz üzerinde bir ordu topladık. beş yüz bir bin iki yüz yirmi bir orduyla Fransa Harbi'ne hazırız. Normalde Fransa ile savaşmak için bu kadar ordu aslında yeterli gelmeyebilirdi. Ama şu anda Fransa gücünün çok büyük kesimini kaybetmiş durumda. Ekonomisi beş yüz yetmiş dört bine düşmüş. Ayrıca Asya'daki Fransız Çin Hindi topraklarında Fransızların bu kadar çok gücü olacağını da zaten düşünmüyorum. Şimdi burada kaç tane toprak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda sekiz adet sınırımız bulunmakta. beş yüz bini sekize böldüğümüzde her bir sınıra altmış iki bin beş yüzer ordular düşecek. Şöyle hemen bir yandan da tamamlanmamış bazı asimilasyonları halledelim ve mallar yatırımına para ayırmaya devam edelim. Bu arada yıllar bin dokuz yüz kırk bire gelmiş. Artık bir dahaki bölümde ekonomik planımızı da tamamen uygulamaya koy-, koyacağız. Şöyle hemen altmış dört bin beş yüz orduları sınırlara yerleştirelim. Gayet güzel. Bir savunma savaşı falan yapmamıza zaten gerek yok. Fransızların ben bölgede hiç gücü olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla rahat rahat saldırı savaşımızı gerçekleştirerek bu savaşı gerçekleştirebiliriz. Şöyle son orduyu gönderemiyorum tabii o bölgeye. Tibet'ten benim bir askeri erişim izni almam lazım. Bir soralım bakalım askeri erişim için. İyi, direkt veriyorlar. Para vermeme bile gerek kalmıyormuş. Gayet güzel. Tamamdır abicim, savaşa hazırız. Ruslar bölgeden birazcık atıldığında biz de aslına bakarsanız savaşa başlayabiliriz gibi görünüyor. Aa, barıştılar Ruslarla.
Evet, Ruslarla barıştılar. Ve Normandiya civarlarından Ruslar ciddi bir toprak aldılar, evet. Ayrıca Orta Doğu'nun neredeyse tamamını da Ruslar ele geçirdi. Fransızlar çok fazla güç kaybı yaşadılar bu antlaşmayla beraber. Rusların Asya Asyalılarındır politikasına uygun hareket eden bu tavrına teşekkür ediyorum. Ama yani Asya'dan da toprak alsaydın keşke. Gerçi almaması benim için daha iyi oldu ama eğer Asya Asyalılarındır gibi bu politikayı yürürlüğe koymaya çalışıyorsak amacımız Avrupalıları Asya'dan atmak olmalı. Orta Doğu'dan değil ya da ne bileyim Avrupa'dan değil. Asyalıları Asya'dan atmak bizim amacımız. Neyse, onu da o misyonda biz üstleneceğiz. Şöyle düşünelim. Ruslar Fransızların gücünü azalttılar. Biz de son darbeyi kendilerine indirerek tamamen işi burada bitireceğiz. Fişi çekeceğiz abi. Böyle de düşünebiliriz ama yavaştan bu bölümü burada noktalayalım. Fransızlarla gerçekleştireceğimiz savaşı bir dahaki bölüme bırakalım. Fransız-Çin Hindi Harbi ile bir dahaki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de Discord, Instagram, Twitch, Age of History Türkiye nokta com linklerine ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bir dahaki videolar ve yayınlarda görüşmek üzere. Bay bay.